Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine nereye geldim? Çeyiz için gene çeyiz peşindeyim. Tabii 10 ay kadar falan kaldı düğüne, o yüzden biraz acele ediyorum artık. Size söylemiştim dünkü videomda BİM'e robot geleceğini söylemiştim ve bugün BİM'in aktüel ürün günü arkadaşlar. Ve şu an BİM'e giriyorum. Maskeyle bunu aldım. Daha BİM'e girmeden taktım. Geri, geri takalım hemen. Şimdi BİM'e giriyoruz. Bakalım robottan hariç. Robotu sabahleyin arkadaşlara ayırmaları için rica etmiştim. Şimdi içeriye giriyoruz. Bakalım başka ne var bize göre. Geldik. Ve bayağı bir ürün gelmiş gibi görünüyor. Şimdi tek tek bir göz atalım. Şuna bakar mısınız? İkili kupa gelmiş. Hepsi aynı desen mi? Yok, hayır. Farklı olan da var. Ay ben buna bayıldım. Başka ne varmış? Böyle kuşlu olan var arkadaşlar. Sizce bu mu güzel yoksa bu mu? Yani şöyle de görünüyor. Bir bakalım. Başka modeli var mı? Böyle kuşlu var. Bu biraz değişik. Bunu hiç sevmedim. Şu gene bir tık daha güzel sanki, değil mi? Bakalım neler alacağız. Şöyle cam cezve gelmiş. Türk kahvesi için. Emsa'nın saklama kabı. Ama bunlar düzenli bir şekilde kapanmıyor. Niye bilmiyorum. Şöyle. Neler varmış? Şöyle salata tabağı diyor. Güzel değil mi sizce? İyi. Ben pek fazla bir şey göremedim. Yeni gelen ürünlerle ilgili. Burası zaten önceden vardı. Size de aynı şeyleri göstererek sıkmak istemiyorum. Evet, burası olduğu gibi aynı ve robot hiçbir şekilde kalmamış. Kızlara soralım bakalım bana ayırmışlar mı? Gidelim, oradaki salata tabağı ve kupalar benim dikkatimi çekti. Oraya bir göz atalım. Şöyle çay bardakları da var. Klasik günlük kullanım için.
Bir de şöyle salata tabağı var. Bu rende güzel mi sizce ya? Değişik bir rendeymiş. Bence güzel değil. Kesme tahtası. Oo, baya baya büyük. Buna şu an için gerek yok. Şu dikkatimi çekti. Ay pardon. Sizi de şey yaptım. Çekmekte biraz. Böyle derin bir salata tabağı var. Mermer desen karışık. Gondol kase diyor. Buna gerek yok bence şimdilik. Yani acil olan bir şey değil bence. Şöyle ince. Bayağı bir ne diyor? Borosilikat diyor cam bardak. Çok fazla ince. Aşırı derecede ince bir bardak. Burada yağdanlıklar falan var. Bir de cam cezveye bakalım. Vay canına. Çok güzel görünmüyor mu? Bunu almalı mıyım sizce arkadaşlar? Cam cezve. Türk kahvesini hiç sevmediğim için ilgimi çekmiyor bu tür şeyler benim. Bakalım böyle kupalarımıza. Dikkatimi çeken kupalar var. Böyle kaktüslü olan var. Bu da fena değilmiş.
Ne yapalım? Çocuğum.
Arkadaş denk geldi. <laughs> Kız ne yapan diyor bana. Şöyle. Pekala kararımı verdim sanırım. Herhangi bir şey aldım. Bir de gidelim bakalım. Robotumuz gelmiş mi gelmemiş mi? Ayırmışlar mı? Ayırmamışlar. Sonunda BİM'den evimize gelebildim. BİM'den aldıklarımı size şimdi tek tek göstermek istiyorum. Fazla uzatıp sizi sıkmak istemiyorum videomda fazla konuşarak. Size söylemiştim robotumu alacağımı ve tabii ki de gittiğimde robot yoktu. Ama aldım sonunda. Arkadaşlar fakirin bir robotu. Üstünde de fişi var. 189 TL'ye çekilmiş. Benim orada arkadaşım çalışıyor ve ona ücretini vermiştim. Sabahleyin ben geç geleceğimi söylemiştim. Yani yetişemeyebilirim demiştim. Çeyizim için alacağımı biliyor. Ben sana dedi ayırırım dedi. Ücretini verirsen dedi. Çok sağ olsun, Allah razı olsun. O bana ayırdı. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Sizle birlikte fişe takıp deneyeceğiz. Şöyle kutusu var. Çok güzel bir şekilde sarmışlar. İnşallah güzel olur. Bu başlığı bayağı bir ağır.
Ben bilmiyorum kullanmasını. Ama mutlaka ki yapabilirim. Yani herkes bilmiyordur sonuçta. Şöyle bir alt kısmı var. Şöyle poşetten çıkarayım. Grili. Ama plastik, cam değil yani, kesinlikle plastik. Plastik daha kullanışlı olur mu bilmiyorum. Ama cam olmaması daha iyi. Çünkü ben çok sakar birisi olduğum için mutlaka cam olursa kırardım. Böyle bu şunlar galiba kek falan çırpıyoruz ya. Hani bilmiyorum dedim ama o kadar da cahil değilim. Kek falan çırpmak için galiba şunların ucu. Bunlar iki tane başlığı var. Bir de çorba için başlığı var. Bakalım bir takalım nasıl oluyormuş. Şu şekilde. Evet, bu şekilde oldu. Gayet güzel görünüyor. Şöyle fakirin gördüğünüz üzere. Dünkü videomda biliyorsunuz gezmiştik ve 350-400, yani 350'nin altında yoktu yani kesinlikle. Bir de fakirin yani. Dünkü baktıklarımızda Şevel mi? Değişik bir markaydı yani. Hiç duymadığım. Bir de şöyle galiba başlıkları takabilmek için bir şey var. Bunu şimdi hep birlikte deneyeceğiz. Elektrikle birlikte. Bu ne işe yarıyor acaba? Bir de ölçek var. Şu şekilde içinde ölçek çıktı. Bunu ne için kullanıyorlar bilmiyorum. Onu da öğrenirim. Şöyle kenara kaldırayım ve daha ne aldım? Biliyorsunuz en son nerede kalmıştı gözüm? Kupalarda kalmıştı. Ve beğendiğim kupayı size şu şekilde göstereyim. 19.90 fiyatı vardı ve beğenerek aldım. Ama ambalajını şu an açmayacağım. Eğer ambalajını açarsam mutlaka taşınırken falan, yani eşyalar falan taşınırken, paket yapılırken mutlaka ki kırarım. Kırmamak için açmayacağım. Zaten görüyorsunuz desenini şu şekilde. Bunun çizgili olanları da vardı. Yani ben onları beğenmedim. Bunu beğendim. Bir tek bunu aldım. Yani çeyizim için bugün iki parça daha aldım. Boş geçmeyen bir gün daha yani. Başka ne aldım? Şöyle karışık. Bunu tabii şimdi yiyebilmek için Simbat'ın karışık kuru yemişini aldım. Bir de Kapi'nin portakal parçacıklısı. Bunu çok seviyorum, bayılıyorum. Yani elde sıkılmış gibi tadı var. Yani tabii elde sıkıldığı biraz daha ekşimsi tadı oluyor. Daha güzel oluyor ama bu da yani o yokken aratmayacak bir şey. Çok güzel. Tabii vazgeçilmezim kola. Çok seviyorum.
Başka ne aldık? Ha, bir de BİM'de var sadece arkadaşlar. Bunlar poğaça. Şu şekilde göstereyim size. Çikolatalı poğaça. O kadar güzel ki böyle yumuşacık pamuk gibi. Herkese çok, çok öneririm. Çok güzel. Bir de şöyle üzümlüsü varmış. Bir de üzümlüsünü denemek için aldım. Bunlar da 1 lira 90 kuruş fiyatı. Evde kalmamıştı. Diş macunu en önemlisi. Gene 3-4 video önce falan almıştım galiba diş macunumu. Tekrar bitti. Normalde ben burada Akdeniz Plus var. Oradan alıyorum. Diş beyazlatma etkisi olan bir tane diş macunu var. Ondan alıyorum. Fakat şimdi çarşıya gidemiyorum. Yani çarşıya gittiğimde de unutuyorum genelde. Çarşı içinde olduğu için kapanıyor akşamleyin erkenden. Çünkü eczane gibi bir yer değil. Böyle makyaj aletleri falan satan bir yer. Orayı da bir gün gezeriz size. Yani gratis gibi bir yer. Öyle söyleyeyim size. Bir tane de diş macunu aldım. Bir tane de ne aldım, ne aldım. Bunu da çok seviyorum. Bu da dondurma gibi oluyor arkadaşlar. Çikolata bir nevi. Bu da çok güzel. Bunu da her gittiğimde, her fırsatta, her denk geldiğinde alıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şunu videoyu kapatacaktım az kalsın. Videoyu kapatmadan önce bir deneyelim bakalım. Şöyle yukarıya kaldırayım. Şimdi ben oraya kalkacağım. Siz beni göremezsiniz. Prizde bir denemek istiyorum hemen 2 dakika. Ne yazıyor? Turbo yazıyor. Aç kapa diyor. Evet arkadaşlar, şu an çalışıyor. Ama elimizde tutmamız gerekiyor çalışması için. Yani bir düğmeye basıp da bırakamıyorsunuz. Yani basıp böyle çalışmıyor. Sadece elinizde tutacaksınız. Bir ses çıkıyor ama lütfen bozuk olma lütfen. Evet, şimdilik iyi. Ebru ablagil gelecek. Yani nişanlımın abisigil falan. O da geldiği zaman ona da mutlaka şimdi gösteririm. Ne kadar sağlıklı değil. O zaten anlar. Arkadaşlar benim bugünkü aldıklarım bunlardı. Çeyizime iki parça da olsa gene bugün de boş geçmeyecek kadar çeyiz parçası aldım. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ediyorum. Videoma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Herkese iyi akşamlar dilerim.